TÜİK iki bin yirmi dört verilerine göre Balıkesir'de ölümlerin yüzde kırk üç virgül dokuzu dolaşım sistemi hastalıklarından kaynaklanırken, kanser vakaları en yaygın ikinci vefat nedeni olarak kaydedildi. Edremit Belediyesi, hayırseverlerin desteğiyle ilçeye üç yeni aile sağlığı merkezi kazandırıyor. Proje için gerekli protokoller, Balıkesir Valisi ve Belediye Başkanı'nın katılımıyla imzalandı. Balıkesir'de etkili olan kar ve sağanak yağışlar barajlardaki doluluk oranlarını artırdı. Yapılan son ölçümlere göre Gönen Barajı yüzde doksan virgül yirmi iki, il merkezini besleyen İkizcetepeler Barajı ise yüzde on altı virgül yetmiş yedi doluluk oranına ulaştı. Bandırma Cumhuriyet Başsavcılığı, artan dolandırıcılık vakalarına karşı vatandaşları uyarmak amacıyla bir bilgilendirme rehberi hazırladı. Güncel dolandırıcılık yöntemlerinin detaylandırıldığı çalışmayla, toplumsal farkındalığın artırılması ve vatandaşların mağduriyet yaşamamasının sağlanması hedefleniyor. Edremit Belediyesi'nin Şubat ayı muhtarlar toplantısında, ilçedeki afet önlemleri, altyapı çalışmaları ve Zeytinli ile Güre arıtma tesislerine dair güncel durum değerlendirildi. Balıkesir'in Marmara ilçesinde AK Parti İlçe Başkanlığı binasına taşlı saldırı düzenlediği gerekçesiyle gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.